Amir.
Ne haber anne?
İyi. Biraz konuşalım mı?
Olur. E iyi değilsin, ne yalan söylüyorsun?
Belki de buradaki en dürüst insan sensin ha.
Biliyorum. Patron da öyle söylüyor. Ben de öyle. Lafı çat diye koyarım, hiç affetmem. Anlatacaksın mı?
Dün köye oyunun içinde birini getirdiler.
He.
Yani ben oyunda olmadığından göremedim. Sen gördün mü ki?
Yok. Merak etmedim amına koyayım. Sarı bölgeden biridir. Çete üyelerinden biridir. Akşam sorgusunu alırlar ya öldürürler.
Ya da?
Öldürürler. Ha ya da yok. Ben yanlış fazla koydum oraya.
Anladım. Burası bize iyi geldi ama. Yani huzurluyuz en azından. Sadece biz... Yani Serkan biraz kapalı kutudur. Onu bilmiyorum tabii de. Bu süreç beni çok yordu. Kalabalık bir aileydik biz. Sonra böyle herkes gidince.
Oho. Daralmışsın sen.
Öyle ya. Çok konuşmak istemiyorum. Ya mesela burada güvendeyiz ya. Bir yandan buradan gitmek istemiyorum. Bir yandan başımıza bunların gelmesine sebep olan o piçi öldürmek istiyorum. Ay, sikeyim ya.
Seviş geçer.
Ne?
Seksin gelmiş senin. Biyolojik bir olay, bakma öyle. Yani vücudun bazı ihtiyaçları var. Şimdi o ihtiyaçları karşılamazsan vücut trip atıyor. Yani sıkıntı oluyor kızım işte, anla. Ya gülme. Ben söylemiyorum ki bunu. Bilim söylüyor. Bak mesela ben bazen böyle dalıp gidiyorum uzaklara. Baka kalıyorum hacı. Bunlar da zannediyor ki ben hafızayı kaybettim ya. Böyle uzaklara dalıp geçmişimi hatırlamaya çalışıyorum. O günleri düşünüyorum falan zannediyorlar. Halbuki alakası yok ha. Hiç alakası yok. Ben böyle bir dalıyorum uzaklara. Böyle Charlize Theron'un memelerini, götünü falan düşünüyorum. Hacı kafası çok başka be.
Bayağı mantıklı konuşuyorsun ha.
Bir seks, bak kendine geleceksin kızım, sen beni dinle. Vallahi.
<laughs> Ya siktir ya.
Burada kaç kişisiniz? Hı. Yani fazla kalabalık olmadığınızı gördüm de. Ha. Beni de kuşlar haber verdi zaten. Anladım. Yani bir hapishane gibi bir yere koysaydınız bari ya. Ha? Patronunuz koca çadır yapmış. Bir hapishane yapamadı mı? Egoist biri olsa gerek. Ha?
Bilmediğin şeyler var. Yapma.
Lilith?
Efendim Felix.
Ne yapıyorsun?
Hiçbir şey. Yoksa yapmamı istediğin bir şey mi var?
Tuana'yı gördün mü?
Bakmamı ister misin?
Yok hayır, burada kalmanı istiyorum. Logları incele yeter.
Anlaşıldı.
Açlıktan öleceğim amına koyayım. Geçen şu telsiz olayını söyledim patrona. Olmaz, tehlikeli dedi. Felix hemen yerimizi saptarmış. O yüzden oyun içinden haberleşiyoruz ileri sektörlerle. Morse alfabesi daha kolay anlayacağın. Orta çağa döndük orospu çocuğu yüzünden.
Peki bu kafamızdakileri falan kullansak daha iyi olmaz mı şu an?
Köye geldik zaten, burada bir şey olmaz.
Ya olursa? Fazla özgüvenlisiniz bak, bu yanlış.
Elinde kılıç var lan. Herif karşıdan tarasa kılıçla mı durduracağım mermileri? Deadpool musun sen?
Değilim. Ama son iki yıldır kimse sıkacak vakit bulamadı.
Piçe bak.
Ben eşyaları bırakıp geliyorum.
Oğlum yemekteyim ben.
Tamamdır.
Ne dedim sana?
Orman iyi fikirdi yalnız.
Tecrübe yani.
Ben bir duşa giriyorum.
Tamam.
Hayırdır abla?
Ne? Duş alacağım.
Amirle orman turu falan.
Ha, iyi geldi.
Aa yok yok, hayal etmiş.
Felix seni merak etti. Sırf onun için geldim.
Merak edilecek bir şey yok, geliyorum. Yaratıcına çok güzel bir haberim var.
Ne haberi?
Oyun şirketinin yerini buldum.
Bu Felix'i ilgilendiren bir durum değil.
Ya. Erkekleri hiç tanımıyorsun be Lilith. Onlar böyle hedeflerine emin adımlarla gittiklerini düşünürler ama planın sahibi aslında kadınlardır. Şirketi Felix'le birlikte yok edeceğiz. İkimiz.
Dediğim gibi bu Felix'i ilgilendiren bir durum değil. Onun hedefi farklı.
Senin hiç böyle değer verdiğin birisi var mı? Ha doğru. Doğru. Felix var. Felix'i öldürseler ne yapardın?
Bu karşı taraf için hiç iyi olmazdı.
E tamam işte. Sana diyorum ki adamın en iyi dostunu öldürenlerin yerini buldum. Sence bu Felix'i harekete geçirmeyecek mi?
Felix'i hiç tanımıyorsun.
Diyorsun. Tamam. Göreceğiz. Ha bu arada. Zevkli adammış.
Bize müsaade. Bitkin düşmüş. Dosyalarınızın ilk önüme geldiği anı hatırladım da. Kocaman bir binanın en üst katında afilli bir ofisim vardı. Her şey çok güzeldi. Ve ben sadece şunu söyledim. Öldürün. Hala hayatta olmam mucize. Ortağını öldürmüştük zaten. Ee, ismi neydi, neydi?
Neyse ne. Öylesine soruyorum zaten. Ama senin hayatta olmanın bir anlamı olmalı Azra. Felix'i öldürmek istediğini biliyorum. Gel bu işi beraber yapalım. Ne dersin?
Felix'i bulunca hile kodlarını almayacağını bilsem sana yardımcı olurdum.
O oyunu yok edemeyiz. Bu tarihin en büyük olayı.
Bu tarihin en büyük kaosu. Dünyayı ne hale getirdiğinizi görmüyor musun?
Ben getirmedim bu hale. Felix yaptı.
Ha. Kendini bu şekilde haklı çıkarıyorsun. İyi yöntemmiş, devam et.
O oyun benim. Tamam, eskisi kadar güçlü değilim. Eskisi kadar kudretli değilim. Ama o oyunu yok etmesine asla izin vermeyeceğim. Kim olursa olsun. Anlıyor musun?
Şans.
Nöbete devam. Gözün hep üzerinde olsun.
Galiba bitirdim.
Tuana burada.
Tuana?
Dışarıda. Bakmamı ister misin?
Yok. Ben bakarım. Sigara mı?
Güzel eklenti değil mi?
İçeri gelsene, niye dışarıda duruyorsun?
Aman Felix. Nasıl olsa gireceğim. Bırak da şu manzaranın tadını çıkarayım.
Hangi manzara?
Görmüyor musun?
Taşak mı geçiyorsun?
İntikam Yolu. Film adı gibi.
Şimdi filmlerde öyle olmuyor.
Hı.
Karakter esas cümlesini söylese kadar bir süre boş boş konuşur. Sonra esas cümleyi söyler, konu kapanır. Bunu da ya filmi uzatmak için ya da mastürbasyon olsun diye yapar.
Kim?
Senarist.
Peki hangisi şu an?
Felix, sana güzel bir haberim var. Asya'yı öldürenlerin yerini buldum. Ama bana söz vereceksin. Onları beraber yok edeceğiz. Birlikte. Onları haritadan sileceğiz.
Gelmiyor musun? Plan falan yapmayacağız mı?
Azra. Beni duyuyor musun? Azra.
Gıcık.
Güzel. Felix'in yerini bulduk. Ama bir problem var. Merkezin sinyali oyuna düşmüyor. Şimdi sana transfer ediyorum. Oradan hemen kaçmalısın. Dikkatli ol.
Şuna bak koca olan.
Azra, oyuna geri dönmelisin. Felix'in konumunu Vedat sana iletmiş olmalı.
Buraya kadar. Buraya kadar.
Bir görevin var. Hedefimize çok yaklaştık. Kodları ele geçirebiliriz. Eğer dışarı çıkarsan hayatta kalman imkansız.
Ben zaten iki yıldır dışarıdayım. Mesai bitti.